Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 23 Haziran Cuma. Yurdun büyük bölümünde güneş, kendisini iyice hissettirecek. Orta ve Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu bölgelerinde ise yağış sürüyor. Şimdi haberler. Merkez Bankası, 27 ayın ardından ilk kez faiz artırdı. Yeni Başkan Erkan liderliğindeki ilk PPK toplantısında faiz, 650 baz puanlık artışla %8.5'ten %15'e yükseltildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nde olan Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, kararın ardından Twitter paylaşımında, "Güven, ancak kurala göre politikalar uygulanarak temin edilebilir," dedi. Faiz artışı hem yurt içi hem de uluslararası piyasaların beklentilerinin altında kaldı. Bu durum TL'nin daha fazla değer kaybetmesine yol açtı. Faiz kararı sonrası dolar, TL kuru ilk kez 24.73'ü, Euro, TL kuru da 27.10'u gördü. Türkiye'nin CDS'i 21 puan yükselerek 518'e çıktı. Mazbata almasına rağmen tahliye edilmeyen TİP'li vekil Can Atalay, TBMM İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi seçildi. Komisyonda Hüdapar Vekili Serkan Ramanlı da bulunuyor. Atalay'ın durumuna karar verecek olan Yargıtay heyeti, Meclis Başkanı Kurtulmuş'u ziyaret etti. Demirtaş'ın basın danışmanı ve avukatı, Demirtaş'ın sadece aktif siyasetten bir süreliğine uzaklaştığını, bir noktada geri döneceğini söyledi. CHP'den bir yıl süreyle ihraç edilen ve kısa bir süre önce cezası biten Bolu Belediye Başkanı Özcan, kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildi. Partinin eski vekili Özcan, seçimin ardından partiyi ve Kılıçdaroğlu'nu sıklıkla eleştiriyor. Pandemi döneminden bu yana uygulanan müzik yasağı, Muğla'da kaldırıldı. İzmir'de ise kapalı mekanlar için saat 4'e çekildi. Dünya üzerinde örneği olmayan yasak ilk olarak saat 00'dan sonra uygulanmış, daha sonra saat 1'e çekilmişti. Yasak, kısa bir süre önce Antalya için tamamen kaldırılmıştı. İBB verisine göre, olası bir depremde kentte hasar görmesi beklenen tahmini bina sayısı 207 bin. %95'i Avrupa yakasında olan bu binaların %30'u 1980 öncesi, %40'ı 1980 ila 2000 arası, %30'u 2000 sonrası inşa edildi. En riskli ilçeler ise Esenyurt, Büyükçekmece ve Küçükçekmece. İngiltere Merkez Bankası üst üste 13. kez faiz artırdı. Politika faizi 50 baz puanlık artışla %5'e çıkarıldı. Ülkede politika faizi en son 2008'de bu seviyedeydi.
Atlas Okyanusu'ndaki Titanic'in enkazını ziyaret etmek için dalış yapan, ancak 1 saat 45 dakika sonra irtibatın kesildiği Titan isimli deniz aracına ulaşılamadı. 5 kişinin bulunduğu deniz aracındaki oksijenin tükendiği düşünülüyor. Buna karşın kurtarma ekipleri çalışmalarını aktif ve artırılmış bir biçimde sürdürüyor. Arama bölgesi de 2 katına çıkarılmış durumda. Titan'ı geliştiren OceanGate şirketinin verdiği bilgiye göre gemi aracının 24 saat içinde yüzeye çıkma özelliği bulunuyor. Ancak araç yüzeye çıksa bile, yolcuların içeriden tek başlarına çıkma olasılığı yok. İsrail'in işgali altındaki Batı Şeria'da iki taraf arasında gerginlikler sürüyor. İsrail ordusu, bir saldırı timi olduğunu iddia ettiği araca yönelik insansız hava aracıyla operasyon düzenledi. Bu, bölgede son 20 yılda insansız hava aracıyla düzenlenen ilk operasyon. Saldırıda 3 kişinin öldüğü duyuruldu. Saldırı öncesinde İsrailli güçlerin Batı Şeria'da düzenlediği baskında 7 Filistinli yaşamını yitirdi. Çok sayıda İsrailli yerleşimci, bölgedeki bir Filistin kasabasında çok sayıda araç ve evi ateşe verdi, olaylarda bir kişi hayatını kaybetti. Kenya, ilkokula giden çocuklara yönelik Afrika kıtasının en büyük beslenme programını başkent Nairobi'den başlattı. Amaç, ülke çapında 4 milyon ilkokul öğrencisine günlük yemek sağlayıp açlık utancını ortadan kaldırmak. Ağustos'ta başlayacak olan proje ile ilk etapta günlük 400 bin yemek, 225 okulda dağıtılacak. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.